Ben de alın ekmek yediğimi gör.
İşin garip tarafı.
Abdülkerim.
İşin garip tarafı benim bütün çektiğim fotoğrafların hepsinde yaralı çıktı. Bir de ağzında yara var ya.
Alo. Böyle ekmek sorma arkadaşım şöyle hadi şöyle. Görüntü olsun. Teşekkür ederim.
Çıkart dışarı. Aynalı.
Şarkı bitiyor musun ya?
Biter mi?
Ahmet oltayı bana ver de ben çekeyim.
Götürsün onu ver.
Ben. Nasıl alacağım?
Benim almış kocaman balık.
Ver.
Bak Kenan sen gel be Kenan gel.
Var mı?
Göremiyorum. Heh. Maşallah.
Gel lan bakalım. Götürün çağırın.
Bir görselli, görselleştir şu olayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Atar atmaz mı?
Hadi. Elini çek Ahmet. Kapatıyorum.
Yok yok bekle. Yan, yan çevir, yan çevir.
Yan çevirdin değil mi?
İki gelen iki kilo.
Tamam kapat.
Nereden al? Hangisine basacağım?
Ortaya.